Yine geldi 14 Şubat.
Evet geldi. Geldi çattı.
Abi.
Yüzümüze yüzümüze vuruyor 14 Şubat.
Şimdi içeride sizi sahne için bekleyenler bu akşam nasıl bir sahne izleyecekler Emre Bey?
<laughs> Çok eğlenceli.
Sizin bir pop masalınız var bir de.
Evet.
Öyle bir masala başladık. Birazcık da ondan bahsedelim.
Evet.
Bana bir masal anlat baba.
<laughs> 22 Şubat akşamı Zorlu Center'a gelenler, Zorlu PSM'ye gelenler daha doğrusu müthiş bir masal dinleyecekler. Aa, gel gel baba, ne olacak?
Gel abi sen de.
<laughs> Gelsene. Gel gel.
Deniz abi siz.
Aa, üstüne şey koy. Koy üstüne.
Gerek yok. Ver ver ver.
Üşütmesin diye ya.
Üşütmeyeyim ayol bir sonraki konserime.
Hasta edecekler kızı.
Aa, arkadaşımı bekledim benim. Kaç yıllık arkadaşım biliyor musunuz?
Güzeller güzeli.
Efendim kendisi bir pop masalına başlıyor. Tam da ondan konuşuyorduk.
Bayılıyorum meraktan. Tolga Kılıç, ortak müzisyen arkadaşlarımız notalarını yazıyor.
Evet. Evet. Çok çok güzel bir şey.
Tam da ondan bahsediyordu. Birazcık böyle bak Deniz Hanım da efendim çok merak ediyormuş.
Tamam, terli terli bekletmeyelim sonra.
Bekletmeyeyim, sen hikayeni anlat.
Tamam.
Ben de gelip sahnede seni alkışlayayım.
Tamam canımın içi. Görüşmek üzere Denizciğim.
İyi sahnelerin olsun yavrum.
Sağ ol canım. Geçmiş olsun.
Geçiyorlar.
Aa, aşireti var galiba.
<laughs> Evet. Deniz Seki ve aşireti.
Seki aşireti.
Abi şu bir pop masalı, bu yarım kalmasın. Biraz bundan bahsedelim. Nasıl bir şey olacak bu?
Tamam tabii. 22 Şubat akşamını Zorlu PSM'de inşallah çok güzel bir şov hazırlıyoruz. Müthiş bir kalabalık. Ya bugün bir hesap yaptık. Ben 70 kişiyle sahnede olacağım ama 138 kişi.
70 kişi ve 138.
138 kişi çalışıyor bu şov için.
Eyvah eyvah.
Çok güzel bir şey hazırladık. Bildiğimiz aslında 70 yıl içerisinde hayatımıza girmiş, üzerine Türkçe sözler yazılarak Türk pop müziğine kazandırılmış, orijini yabancı olan eserlerden oluşan bir repertuar yapıyoruz. Ama görecekler ki aslında bayağı bizden olmuş onlar artık.
Emre abi sen bunu yıllardır düşünüyordun ama birazcık daha geliştirmişsin anladığım kadarıyla bu projeyi.
Evet, evet. Evet, biraz gelişti. Aslında bir konser olarak başladı mesela ama sonrasında ben bu meseleyi araştırırken araştırırken karşıma çok güzel hikayeler çıktı. Yani müthiş hikayeler. Ya hem çok komik, bazıları gerçekten inanılmaz aşk hikayeleri. Yani bugün olsa ortalığı yerden, hani ortalığı kaldıracak, böyle birbirine katacak bir hikayeler açıkçası. Bunları anlatmak istiyorum. Yani bunlar çünkü isimler dolayısıyla bahsedeceğimiz isimler artık zamansız isimler diyeyim sana. Yani bugün de adı geçtiği zaman, bugün de adı geçtiği zaman herkesin hadi canım diyeceği isimler onlar hakkında.
Birkaç tanesini biliyorum ben galiba.
Ama bunların hiçbiri bugün bir yerde bir de şey yazmış, gazete röportajı yaptım arkadaş biraz yanlış anlamış. Özellikle altını çiziyorum. Anlatacağım hiçbir şey dedikodu değil aslında. <laughs> Ama dedikodu gibi.
Vallahi.
Yani şöyle anlattığın zaman dedikodu gibi ama aslında bir yerlerde bir şekilde bunlar yazılmış, çizilmiş ve hatta yaşayanlar tarafından anlatılmış hikayeler.
Yaşanmış. Çok çok iyi abi.
Ama köşede bucakta anlatılmış. Onun için belki çok kişi bilmiyor. Daha da önemlisi repertuardaki şarkıların Orijininin yabancı olduğunu büyük ihtimalle o akşam orada olanlar birçoğunun görünce ya da duyunca şaşıracaklar.
Çok çok iyi bir proje abi. Çok geliştirilmiş. Abi az evvel aşk dedin. Hemen oradan devam edeyim. Aşkın kanununu yeniden yazacak olsan ilk üç madde ne olurdu? Buyurun. <laughs>
<laughs> Oğlum çok acayip bir soruymuş bu. Aşkın kanununu yazsam mı yeniden?
Evet. İlk üç madde ne olurdu abi?
Ama bak ben de başka şey var. Aşkın kanununu yazsam mı yeniden, yazmasam mı?
Yazsam mı abi?
Yazmasam.
Peki aşkın bir
<laughs> Böylelikle ilk üç maddeyi de yazmak zorunda kalmam.
mevcut kanundan mutluyuz diyorsun. <laughs>
Aynen öyle. Ben çok böyle düzen yıkmayı seven bir adam değilim. Babadan kalma yöntemlerle, <laughs> babadan kalma kanunlarla devam ederim.
Peki bu aşkın bir matematiği var mı abi?
Yok. Aşk bir kimya zaten. Matematikle uzaktan yakından alakası olan bir şey değil.
Nedir formülü o zaman, öyle gidelim.
Oo yok, formül sahibi bir kimya değil.
<laughs>
<laughs> Formülü olan bir kimya değil. Yani böyle bir kimya formülü değil. Hakikaten çok, yani biliyorsunuz çok kişi. Bir de aşkın, ben bunu bir pop masalında da anlatacağım. Aşkın bir hali yok ki yani.
Doğru ya. Doğru gerçekten.
Yani hangi aşk, hangisi yani bin hali var ve inanmamak da mümkün değil yani.
Sende şu anda aşkın hangi hali var abi? <laughs> Var mı ya da?
Var. Güzel, güzel halleri var. <laughs> En güzel halleri var.
Abi ne, yekten soruyorum gözlerinin içine bakarak bu 14 Şubat'ta yalnız mısın?
Hayır değilim.
Değilsin değil mi?
Değilim.
Peki evlilik düşünüyor musun?
Hayır.
Neden abi?
Ne gerek var şu anda?
Kapattık mı kendimizi ona?
Yani şöyle, hayır. Ya canım ben niye öyle bir şey söyleyeyim? Hiç ben hayatımda hiçbir zaman hayatımın geleceği için asla kesin net cümleler kurmayı sevmedim. Sevmiyorum, sevmeyeceğim de. Çünkü ne dersen başına geliyor. <laughs> Bunu yaşamış, artık bunu tecrübe etmiş yaştayım. Dolayısıyla böyle bir şeye girmiyorum ama sen bana dedin ki böyle bir düşünce var mı? Yok. Şu anda yok.
<laughs> Ama ileride ne olur bilemeyiz.
Ha, bilmiyorum ne olur.
Son sorum. Bugün ne hediye aldın abi?
Ya sana ne ya? <laughs> Allah Allah. Buradan da gidelim eve istiyorsan beraber.
<laughs> Abi çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
İyi sahneler diliyorum.
Çok teşekkürler. Ayağına sağlık.
Gerçekten harikasın. Çok samimisin abi.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Sağ ol. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.